Merhabalar, bugün sizlerle hazırlanma videosu çekeceğiz. Uzun süredir video çekmiyorum. Uzun süredir, bayağı bir uzun süredir video çekmedim. Açacağım Kick yayını. Ondan öncesinde bir hazırlanma dedim ki neden ben uzun süredir video çekmiyorum. Bu yüzden de video çekeceğiz beraber. İlk önce çantamdaki şu koyacağım bu çantayı bu arada annem ördü. Bence aşırı güzel. Çok güzel. Bunu satıyordu, altı da böyle. Satıyor bunları. Ee, çantamdaki makyaj ürünlerimi çıkartacağım. Çünkü genellikle sabahları uyumayı çok sevdiğim için diyorum ki sabah makyaj yapmayı ayıracağım süreyi e, uyumaya ayırayım. Bu yüzden de uyuyorum. E ne oluyor? Makyaj yapmadan dışarı çıkmış oluyorum. Bu sayede de işe gidiyorum. İşte makyaj yapıyorum. İşte makyaj yapmak için de çantamın hepsi neredeyse makyaj malzemesi dolmuş oluyor. Bu yüzden onları şu an çantamdan tekrardan geri çıkarmaya uğraşıyorum. Her sabah aynı şey böyle. Eve geliyorum, makyaj malzemelerimi çıkartıyorum. Sonra sabah tekrardan koyuyorum. Çünkü akşam da dışarı çıkacağım zamanlar özellikle bu tekrarlanıyor. O beni çok yoruyor ya. Vallahi ya. Harbiden çok yorucu bir eylem değil mi? Gerçi ben her şeyden yoruluyorum. Orası farklı da. Yani yürüsem yoruluyorum, otursam yoruluyorum. Mental olarak bir yorgunluğum var galiba. Her şeye bir yoruluyorum ben ya. Ben... Evet, anladık. Yoruluyorsun Peri. Ee, bakın size parfüm, size parfümümü göstereceğim. Şu parfüme aşığım. Bence çok güzel kokuyor. Aşırı güzel. Ama bitti. Bitti. Çok az kaldı. Şöyle koyayım. Ee, normalde aşırı parfüme alerjim var. Burnum çok hassas benim. İşte kedi tüyü olsun bilmem ne falan filan. Onlara da alerjim var. Çok kötü bir şey bu bu arada ya. Çok kötü bir şey. Parfüm sıkıyorum, direkt o yerden uzaklaşıyorum. Koşarak uzaklaşıyorum hatta. Neyse. Şey diyeceğim. Acaba ışığı mı değiştirsek? Ben manyakmışım. Hello, merhabalar. <laughs> Bir şey değil mi? Sarı ışıkla, normalde beyaz ışıkla çektim ya, ben sarı ışıkla bir daha bir giriş yapmak istiyorum. Ki ilk baştaki girişi beğenmezsem bunu koyayım diye. Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben PeriPeak. <laughs> Normalde yayın hazırlanırken hiç özenmiyorum. Çünkü zaten işten eve geliyorum, çok yorgun oluyorum falan filan diye yayın açmıyorum ama böyle oluyor. Üstüme şöyle güzel bir üst giydim. Altında eşofmanım. <laughs> Çünkü max yayıncı kombini yani. Sadece üstüm gözüktüğü için yani üstüme geçiriyordum bir tişört, yayın açıyorsun falan ama neyse.
Şimdi ilk size şu maskeyi göstereceğim. Bu arada reklam değil ama şöyle bir maske aldım. Ben böyle tatlı şeyleri çok sevdiğim için aldım ama gayet de bu arada aşırı iyi nemlendiriyor ve anında böyle pürüzsüz hissediyorsunuz. Tavsiye ediyorum ya ve hani bunu birkaç kere de kullanabilirsin. Çünkü bildiğin o nem yani. Birkaç kere kullanın. Tavsiye ediyorum size bunu. Şimdi ilk olarak yüzümü nemlendirmekle başlayacağım ama nemlendireceğim şeyler şu an kameranın arkasında kaldı. İlk gözümün altını kapatmakla başlayacağım. Normalde yayınlarda fondöten sürmeyi çok sevmiyorum ama gözümün altını mutlaka bir kapatıcıyla kapatmak gerekiyor. Çünkü gözlerimin altı sağ olsunlar yani. Beni yalnız bırakmıyorlar. Hiçbir zaman yalnız bırakmıyorlar. Kendilerini tebrik ediyorum bu konuda. Şöyle iyice nemlendireyim yüzümü. Şu önümdeki kerkülleri şöyle bir... Bunu da Temu'dan almıştım bu arada. Çok ucuz almıştım. İçinde bir sürü var yani. Gördüğünüz şunlarla falan geliyor. Ee, ve kerkül oluşturmada o kadar işe yarıyor ki. Yani inanamazsınız ya. Harbiden çok işe yarayan bir şey bu. Burası ne güzel oldu. Burası niye böyle oldu? <laughs> Of, hiç iyi değilim ben bu işlerde galiba. Tamam, oldu. Ne yapıyordum ya? Heh, yüzümü nemlendiriyordum. Tamam, nemlendi mi gözümün altı? Bence biraz daha nemlenmelisin. Bence de. Siz ne yapıyorsunuz? Sizin hayatınız nasıl gidiyor? Siz biraz kendinizden <laughs> bahsedin. Ay, keşke sizi de duyabilsem. Biolis'in kapatıcısını seviyorum. Daha pahalı ürünler kullandım mesela ama daha pahalı kullandığım ürünler daha çok buralara doluyordu mesela. Şu ana kadar en memnun olduğum kapatıcı Biolis. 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 Reklam değil ama. Bunların hepsini ben kendim alıyorum. Kimse bana almıyor. <laughs> Da kim bana niye alsın ya? Allah Allah. Sanki ben kendim... Sanki yüzümü böyle kara kedi geçirmişim gibi oldu. Ne oldu sana? Ne oldu söyle. Geldim. Dın dın dın. Şimdi kapatabilirim gözümün altını güzelce. Bunları yok sayarsak her şey yoluna girecek gibi hissediyorum. Ne oldu sana? Ne oldu söyle. Döndürürün dın dın dındırın. Oldum taş fırın erkeği. Light erkeği miydi? Taş fırın erkeği miydi o ya? Bir şey erkeğiydi de. Bilmiyorum ki. Müzik hafızam sıfır arkadaşlar. Sizin de öyle mi ya? Yemin ediyorum var ya. Hiçbir müziği mi ezberleyemez bir insan ya? En son ne ezber? Ne biliyorum mesela? Bildiğim aklına kalan bir şarkı söyleyeyim size. Ee, neyse oyunlar oynasaydık. Yok, o keşke miydi? Keşke oyunlar oynasaydık.
Neydi o müzik ya? Dur bulayım. Keşke oyunlar oynamasaydık. Üzülmeseydi şarkılar. Sana yazılıyorlar. Buram buram. Sen kokuyorlar. Ah, keşke oyunlar oynamasaydık. Üzülmeseydi şarkılar. Hala sana yazılıyorlar. Niye şöyle bir ağzımız açılıyor mesela? Niye böyle oluyoruz ya? Neden yani ya? Kim kız? Ayna nerede? Keşke oyunlar oynamasaydık. Üzülmeseydi şarkılar. Sizce şarkıcı mı olmalı? <laughs> Yakıyorsun abla. Maşallah. Biraz da kendi kendimizin motivasyonunu yükseltmemiz gerekiyor. Yoksa kim bizim motivasyonumuzu yükseltecek? Yani bizim bizden başka kimsemiz var. Bizim bizden başka kimimiz var? Kıps mesela yani. Şimdi ben normal cilt makyajımı da yapıyorum. Çünkü genelde makyajda buradan buraya bulaştıracak bir şey sürmüyorum ama sizin için falan <laughs> diyorum. Şimdi pudralayacağım bir de. Sonra çünkü hep yayınlarda görüyorum, işte videolarda görüyorum. En son şu ma- cilt makyajını yapıyorlar falan. İlk gözü bitiriyorlar. Ben hepsini bir arada bitirmeyi tercih ediyorum. Çünkü öyle daha kolay oluyor. Tek tek yapınca çok zamanımı kaybediyor arkadaşlar ya. Sanki çok değerli zamanım varmış gibi. Gerçi neden değerli bir zamanım olmasın ki? İşe giderken çok değerli bir zamanım oluyor. on dakikada makyaj yapıyorum. beş dakikada makyaj yapıp çıkıyorum mesela. Bunun için de combo. Yani net güzel olabilecek şekilde hıp hızlı bir makyaj yapmam gerekiyor. Bunları bu arada ben tabletten çekiyorum bu videoyu. Tabletin TikTok'undan çekiyorum. Ee, şey, o yüzden biraz kalitesinde düşüklük olabilir. Çünkü telefonum, telefonumdan neden çekmedim bilmiyorum. İlk başta şey oldu. Tabletin kamerasını çok beğendim. Oradan çekeyim dedim videoyu. Ama sonra işte sonra çok kötü gözüktüm gözüme. <laughs> Gözüme çok kötü gözüktü. Göz altlarım mosmor falan gözüküyor böyle. O yüzden dedim ki TikTok'cum <laughs> gel canım. Beni birazcık pürüzsüzleştir abla. Ee, o yüzden oradan başladık yani, yapacak bir şey yok. Daha sonra benim vazgeçilmezimdir bu. Şuradaki beyazı görüyor musun abla? Burada ben varım.
Beyaz far sürmeden önce şu kaşlarımı biraz tarayacağım. Eskiden kaşlarımı da sabitlemeyi çok seviyordum ama benim, ben kaşlarımı çok berbat ettim arkadaşlar. Yani belki belli oluyor. <laughs> Şimdi sabitlemeye kalksam korkuyorum yani nasıl durur. Çünkü yapımı, yapısını falan o kadar çok şey yaptım ki yani kötüleştirdim ki. Alo. Video çekiyorum.
Anlat kız anlat.
Hangi birini anlatayım Cevriye?
Hepsini anlat hepsini, ıncığını cıncığını.
Şurayı ben bembeyaz yapmaya bayılıyorum. Siz de bayılıyorsunuzdur. Şimdi şey yapmayın. Bu da tabii benim izleyici şeylerde. Kadın erkek fark etmeksizin. <laughs> Fark etmeksizin abla. Ablayı nereden öğrendim ya? Ben bunu neden yapıyorum yani? Bilmiyorum ama. Keşke oyunlar oynamasa. Burası niye? Ha, gölge oluştu kız. Bunun ucunda ne var? Hı, tam beyazmış. Abla korkuttun beni. <laughs> Normalde benim konuşma tarzım böyle değil ama hoşuma gidiyor. O yüzden taklit ediyorum arkadaşlar. Beni yargılamayın. Ön yargısız bir insan olmaya sizi davet ediyorum falan diyormuşum. Şey, sonra yorumlarda şey geliyor. Siz böyle mi konuşuyorsunuz gerçek hayatınızda? Hı hı. İnanamıyorum. Bu ne biçim konuşma tarzı? Çok iticisin abla falan. Ama şu an benim şey yaptığım, ben böyle konuşuyorum ya mesela. Benim şu an şey yaptığımı düşünün yani. Odamda tekim. Karşımda bir kamera var. Ve kendi kendime konuşuyorum. <laughs> Ve kendi kendime gülüyorum. Kendi kendime muhabbet ediyorum bildiğiniz. Ama aslında sizinle muhabbet ediyorum. Tam siz sonradan bunu izleyip yorumlarda cevap vermiş oluyorsunuz ama ben şu anda kendi kendimle muhabbet ediyorum ve sizinle muhabbet ediyorum. Siz sonradan yazacaksınız yorumun altına. O yüzden şimdiden ben sizinle muhabbet ediyorum. Keşke oyunlar... Of, bu şarkıyı da ben nereden aklıma getirdim? Dün duydum ben bu şarkıyı ya. Arkadaşım söyledi telefondan. Ondan aklımda kaldı benim ya. Şimdi bu makyajı şöyle bir çevirmem, böyle rengarenk bir makyaj yapmam yok mu? Yok. Tabii ki bir eyelinerla işi bitireceğiz. Uzatmayacağız. Sonra yayına zaman kalmıyor. Sakinim. Ben sakin bir insanım. Her şeye sinirlenmem. Keşke. Of, sus. Sus be kadın. Sus be yani. Konuş sabahtan beri bır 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 bır. Konuşup duruyorsun be. Niye kendime kızıyorum ya? İyice ne kafayı yedim arkadaşlar. Neyse. Ee, okeydir. Daha ne yapacaksın? Sen de abart istersen biraz daha. Biraz abart istersen. Abartmışsın zaten abartacağın kadar. Şuralara bile be- beyaz sürmüşüm ya. Ne mana. Keşke. Burası okey bak. Bak.
Kıps. Oyunlar oynaması. Of. Işık vuruyor ya pencere açık olduğu için. Acaba karşı komşu şu an yemek yaparken yandan beni izleyip şey diyor mudur? Bu deli neye bakarak konuşuyor kendi kendine falan. <laughs> Diyor mudur acaba ya? İnşallah değil mi? Ben olsam izlerim mesela. Değil mi? Ne yapıyor bu böyle? <laughs> Bu deli ne yapıyor falan. Arayalım deliler as Bakırköy. Alo Bakırköy mü? Karşı komşum kafayı yedi de gelebilir misiniz falan. Derler mi abla? Derler yani.
İyiyim ben iyiyim. Sağlamım. Sapasağlam ayaktayım.
Bir şey diyeyim mi? Şimdi ben acaba yayın açmayı bırakıp da dışarı mı çıksam? Çok güzel olmadı mı ama? Ben böyle hiç uyuma, böyle dimdik durup yarın işe mi gitsem? <laughs> Hiç makyajım bozulmaz, şu hareket etmeden dursam böyle bir geçse. Sonra yarın işe gitsem falan bozulmasa ama of çok güzel oldu be. Çok güzel oldu ama ya. Ne yap, boşa gitti şimdi bu makyaj. Neyse iki üç fotoğraf video çekileyim bari. <laughs> Ay çok sevin, çok güzel oldu. Bak gerçekten dışarı çıkmak istesem ve desem ki ben bugün bir makyaj yapayım. Böyle olmaz. Böyle güzel eyeliner çekemem. Makyaj da yapamam bu arada. Çok iğrenç olur. Şimdi ben aynısını buraya nasıl yapacağım? Eşit mi? Okey midir? Bence okeydir. Eşit. İlk öncelikle bir beyaz göz kalemi deniyorum. Gayet okeydir. Şimdi rimelimle bunu tamamlıyorum. Bir şey diyeceğim. Mesela ben Kick'te oyun oynuyorum ya Steam'den. E, oyun falan indiriyorum. Bugün mesela bana birkaç oyun önerebilirsiniz. Eğer siz e, oyun izlemeyi seviyorsanız ya da bu yayında çekebileceğim içerikleri söylersiniz. Mesela abla işteki bir gününü bize vlogla. Abla işte makyaj yaparken bize video çek. Abla işte çektiğin oyun videolarını ya da yayın kesitlerini bizle paylaş. Ben mesela orada videolar da izliyorum. YouTube'a atılan videoları da izliyorum ama tepki videolarımı hiç atmıyorum. Çünkü bilmiyorum. Hani telif yiyebilir. Sonuçta başkasının videonu izleyerek te- tepki veriyorsun. Ve bilmiyorum, onları hiç atmıyorum. Yani onları da atabilirim. Çünkü ben daha yeni bir yayıncı olduğum için birazcık aktif kullanmak istiyorum TikTok ama e, çalıştığım için normalde çok da bir vaktim olmuyor açıkçası. Benden istediğiniz oyun videoları varsa abla şu oyunu oyna ya falan <laughs> deyip bana söylerseniz çok makbule geçer ya da abla şu videoyu çek, paylaşın videoyu mesela, beğenin. E, yorum yapın. Çok isterim yorum yapmanızı. Böyle e, videoya, siz de bu videoya tepki verin, konuşun. Abla işte ben de şöyle şöyle yapıyorum, şunları kullanıyorum, e, hayatım böyle gidiyor falan filan. Siz de benimle sohbet edin. Olay maskara. Bu da tamam.
Nasıl geçti L G S sınavınız? Y K S'ye girecekler var mı? Hangi bölümleri istiyorsunuz? Hangi üniversiteleri istiyorsunuz? Gelecek hakkında neler düşünüyorsunuz? Abla düşünmüyorum. <laughs> Gelecek hakkında neler yapmayı düşünüyorsunuz? Nemlendirici bulaştı. Elime ne bulaşmış ya? Siyah eyeliner mi bulaşmış? Kalmış elimde öyle resmen ya. Bak. Resmen elimde eyeliner kurumuş. Püh. Şimdi yüzüme koydum. Koydum sevinçlerimi. Hepsi sensin. Bir şey diyeceğim. Ben mesela düğünleri severim. Ama böyle ta-, yani düğünlerde böyle samimi bir ortam olursa arkadaşlarım, yani yakın bir arkadaş çevremle böyle oynayacağım, utanmadan oynayacağım bir ortam olursa düğünlere bayılırım. Düğünlerde oynamaya da bayılırım böyle. Hiç beceremem bu arada. Hiç beceremem ama bayılırım oynamaya. Siz ve oyun oynayan insanı da çok severim yani. Böyle özgürce oyun oynuyor, dans ediyor, kimseyi düşürmüyor falan. Bayılırım. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Bazı insanlar hiç oyun oynamayı sevmiyor. Oturuyorlar böyle sadece. Bence çok sıkıcı bir eylem. Diyeceksin canım oyna. Oyna. Erik dalı gevrektir. Ankara'nın bağları. Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş olsam da kaldıramıyorum kolları. Hey, hey, hey. Güldük, eğlendik. Biraz da dramatikleşelim mesela. Biraz da dramatik şeyler. Şey diyorlar ya mesela işte. Bugün de erkeklerin haklı olduğu şeylerden konuşacağız. <laughs> Benim TikTok'un bünyeyi ele geçiriş şekli. Şeyden mesela bahset. Of ya, onu nasıl unuttum ben ya. Of, onu harbiden üzüldüm bak. Kontürümü iş yerinde unutmuşum. <laughs> Kontürümü iş yerinde unutmuşum arkadaşlar ya. Aralar ben aşırı kiloluydum. Yani aşırı kiloluydum ve ketojenik diyetle falan kilo vermiştim. Yani bir haftada altı kilo vermiştim. Hani diyet, ketojenik diyet artı günde on bir adımla vermiştim. Onun da bir videosunu çekmiştim, YouTube'a atmıştım. Güzellik algısı aslında o kadar çok vurmuştu ki beni. Hala mesela beğenmem kendimi. Hiçbir zaman da tam olarak kendimden tatmin olacağımı düşünmüyorum. Çünkü bu çok küçüklükten beynime işlenmiş bir şey oluyor aslında. Hani her şey okey, harikasın, çok güzelsin, şöyle böyle deseler de dahi ben yine de şey olurum hani hayır öyle değilim ya. Hani bak kiloyla alakası yok, tiple alakası yok, hiçbir şeyle alakası yok. Bu tamamen benim psikolojik algımla alakalı bir şeye dönüşecek. Çünkü mesela çok zayıf olduğum dönemler olduğunda hala kendimi kilolu bulduğum zamanlar da vardı.
Çünkü mesela küçüklükten beri birisi size ya da tanıdıklarınız falan size sürekli şöyle böyle söylesin, şöylesin, bulsun falan dediği zaman kendinizi sürekli bir e, güzelleştirme çabası içerisine giriyorsunuz. Bir de sosyal medyada, yani dijitalleşmek, sosyal medyada bir sürü insanı görmek de bence çok etkiliyor. Hani ben görüyorum, onları görüyorum mesela çok güzel kızlar falan var, diyorum ki ya şunlara bak ya diyorum, maşallah maşallah. <laughs> Ama sonra işte onları gördükçe diyorsun ki hani sen sen hiçbir zaman böyle olamayacaksın falan. O kadar yaptığım makyajlar, zayıflama şeyleri falan filan. Hani bir süre sonra ona geliyor hani insanın psikolojisi. Hani şu an öyle değilim. Şu an hani tamamen o psikolojiden çıktım ama bir zamanlar e, çok pis kendimi linçliyordum. Kendimi çok pis e, o depresyonik sürece sokuyordum. Hani e, çok etkiliyor. Ne yaparsan yap. Hani saç rengini sürekli değiştir. E, saç rengimi sürekli değiştiriyordum bir kere. Hani sürekli farklı makyaj model. E, kıyafet türünü sürekli değiştiriyorsun. Kendini güzel bulana kadar etrafındaki insanların sana güzel demesi yetmiyor bile. Hani kendinin de öyle hissetmen gerekiyor. E, ama artık şöyle düşünüyorum. Yiyorum abi. Hani ben yiyorum. Var ki yiyorum. Kilo alıyorum. Alabiliyorum. Yani ee, e, kilolu olmasa, kilolu olmayan insanlar olmasa, zayıfların e, o zayıf olduğunu nereden anlayacağız? Anlayamayacağız. Kilolular da vardır. Onları da öyle kabul ediyoruz. Zayıflar da vardır. Onları da öyle kabul ediyoruz diyorum. Herkesin bedeni kendine. Benim bedenim bu. Ben bedenimle barışık bir insanım. Sevmeyen varsa bakmasın kardeşim. <laughs> Bakmasın yani diye düşünerekten canım bunu istiyor. Canım istiyorsa yiyeceğim. Canımdan kıymetli mi?
Aa, sinir içindeyim bak.
Bir süre sonra böyle salmak gerekiyor. Aman diyeceksin. Aman diyeceksin. Ben daha ne kadar allık süreceğim. <gasps> Tamam, bu kadar da allık sürmeyi vereydim keşke. Çok abarttım gibi. Sür sür. Neyse, uçar. <laughs> Uçar zaten. Şöyle de yapayım da bari eşit olsun. Videolar çok kalitesiz çıkarsa çok üzülürüm biliyor musunuz ya. Şimdi bir de ben bu renkten e, geçen gittim mağazaya, tamam mı? Dedim ki ben dedim dudak kalemi istiyorum ama güzel bir şey olsun. Yani çok da bir fikrim yok dedim. Makyaj malzemeler hangisidir, hangisi kötüdür hakkında. E, markaları çok bilmem yani.
Bildiğim birkaç marka vardır. Sürekli aynı şeyleri alıp alıp dururum. Ee, bu yüzden de dedim ki abla dedim bana dedim dudak kalemi dedim öner dedim ama güzel bir şey istiyorum dedim. Güzel dursun yani. Sonra abla bana bunu önerdi. Aa, ben bunu açmışım zaten. <laughs> Şimdi bu deneyeceğim. Annemden aldım. Şöyle koyu bir ruj var. Bunu sadece yaymak için kullanacağım. Azıcık dudağıma renk versin. Yani renk veren ruju seçtiğim ruja bak yani. Doğru ruju seçmişim. Doğru ruju seçmişim kardeşim. Sonra şöyle bir parlatıcımız var. Bunun kapağını her seferinde açamıyorum ama bu sefer başarabilirim. <laughs> Bunu ben arkadaşıma veriyorum. Arkadaşım açıyor. Bana gelince bu sinirlilik yapıyorsun ve açılmıyorsun kardeşim. Normalde sen açılan bir rujsun. Başardım, başardım, başardım. Biraz elim tırnak izi oldu ama e, olsun. Bunu başardık. Saçımı o kadar çok boyadım ki saçlarım artık kendi kendine kırıkları dökülmeye başladı ya. Şimdi son hamleyi yapıyoruz. Son hamleyi de görünce anlayacaksınız. Her şeyi düşürdüm. Güzel oldu ha. Abla olaysın çek. Kız. Çok bayıldım, bayıldım. Bir an bir dışarı mı çıksın acaba kız? Hı? Anneannem anneme almış. <laughs> Annem de bana verdi. Şöyle bir şeyler almış anneme takarsın diye. Baksanıza çok tatlı değiller bir şey gibi. Gelin olmuş gidiyorsun. Bana veda ediyorsun. Nikahına beni çağır sevgilim.
Gelin olmuş lan düğünü de bu gece. Kefenimi hazır et, gidiyorum ecele.
İşte o has parça. Çok güzel oldu bence. Videomuzu da artık bitirmenin zamanı geldi. Ben gidip Kick yayınıma başlayayım. Oyun oynayayım, video izleyeceğiz. Sizi de bekliyorum. Kick'e PeriPeak. PeriPeak <laughs> yazarsanız çıkıyorum. Zaten altta da linkini bırakırım. Videonun kalitesi çok kötü olabilir. Çünkü ilk defa iPad'den çekmeye çalıştım. Beğendiyseniz yorum yapmayı ve beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Orası da PeriPeak. <laughs> Umarım beğenmişsinizdir. Çünkü bu benim uzun süre sonra ilk çektiğim bir makyaj hazırlanma videosuydu. İlk sohbet videosuydu. Umarım sohbetim de sizi tutmuştur. Görüşürüz.